Merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Burak.
Bugün sizlerle Survive neydi? Slender oynuyoruz.
Survivor.
Şu an küçük ekranda oynuyorum çünkü çok korkuyorum.
Gel şöyle bir gidelim.
Hiç durma bak, sakın hiç durma. Korkacağım yoksa. Ah ya bırak, kaçma.
Koş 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 koş. Gel. Kaç kaç kaç.
Göz var sen. Kaç kaç.
Hollanda orada lan. Şş, bak bak. Onun kaç kaç.
Nerede?
Bir dakika.
Abi çok korkuyorum.
Neredeydi lan o?
Işığı kestim ben.
Neredesin oğlum? Nerede lan bu? Onun Işık. Işığı nasıl çekiyorduk? Işık. Işık.
Oraya gitme, gel buraya. Dümdüz gidelim şimdi.
Abi ışık nasıl çekiyorduk? Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Gel lan ne bakıyorsun?
Bak orada göz var.
Gel. Ya ananı kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Abi bu ışık nasıl çekiyorduk biz ya? Unuttum ben yine.
Bak böyle. Mouse'la mouse'la.
Ha tamam. O odaya da gece rüyama girecek. <laughs>
Aynen ha. Bu arada senin sesini biraz kısık duyuyorum.
Ne bağırıyorsun böyle pehlivan?
50'ye aldım sesi.
Nasıl aldın? <laughs>
Bilmiyorum.
Kurt arkanda.
Hı.
Dikkatlice bak. Buraya, bu tarafa doğru gel. Bana doğru gel, bana doğru. Bak. Bak bu tarafa doğru bak.
Burak.
Gittiğim tarafa doğru bak.
Aynen orada.
Mümin kardeşim selamünaleyküm.
Hadi dalak ona.
Eminsin mi?
Evet. Aa ışınlandı.
Ana ekran gitti. Ekran gitti. Ekran gitti. Ne oluyor lan?
Korkuyorum. Öldüm ben, öldüm.
Işığı söndür de ışığın nereden geldiğine bakalım.
Aynen.
He şuradan geliyor gel.
Aynen. Dalacak mıyız?
Nerede dalıyorduk?
Bilmem. Vurma yok ki bunda. Nerede?
Aa ışınlandı bir yere.
Aynen bir yere ışınlandı. Arkamızda mı?
Ben korkuyorum. Bu oyunu yapanım ben. Ta.
Aha burada. Aha burada.
Hadi dalak.
Oğlum iki tane var lan.
Oha. Aynen iki tane var. Abi ben çok korkuyorum. Hadi biraz dolaşak. Hep aynı yer.
Görmedik etmedik bilmiyorum vermedik.
<laughs> Aynen. Aa yol. Yolu takip et. Bir şeyler çıkabilir.
Biz niye kağıt aramıyoruz?
Aynen biz kurt gördüm.
Abi yol falan değil de.
Kağıt bulmamız lazım işte.
Vahşi kurtlar bize yol gösteriyor.
Aynen. Tipin çok güzel.
Senin de.
Işıkları kim kesti?
<laughs>
Ben korkmaya başlıyorum. Orada. Sen ışıkları kapattın mı? Bura.
Furkan.
Ha.
Kanka benim işim çıktı lan.
Nereye işin çıktı?
Ben gitmek zorundayım. Ne yapacağız?
O zaman videoyu bitirelim diyor.
Tamam bitirelim.
Ben kurta dalalım. Bir kurta dalalım hadi.
Hadi görüşürüz.
Kurta dalalım da ondan sonra. Her neyse. Burada bölümün sonunu getiriyorum. Hoşçakalın.